Hayır. Herkese yeni videomdan selamlar, sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere şöyle güzel bir e, böyle pembiş pembiş saksılarla açılış yapmak istedim. Dün menekşelerimin e, saksılarını değiştirdim. Uzun zamandan beri menekşelerimin saksısı değişmesi gerekiyordu ve ben bir türlü kış mevsiminde olduğumuz için menekşelere uygun saksı bulamıyordum. Kaç tane züccaciyeye bakmıştım. Hep şu klasik kahverengi saksılardan var. Ben de böyle renkli renkli istiyordum. Ee, en son geçenlerde e, alışveriş videosunda izlemişsinizdir. Bu rengarenk saksıları almıştım. Ee, ve kısmet bu zamana <laughs> ekmekmiş. Ee, diğer çiçeklerimle ilgilendiğim için menekşelerle ayrı bir ilgilenirim diye e, erteliyordum. Sürekli erteliyordum. Dün annemlerden geldikten sonra terasta bir takım işler yaptım. Böyle terasın camlarını sildim, çiçeklerimi yerleştirdim, onu yaptım, bunu yaptım derken e, yoruldum, dinlendim falan. Akşam yatmak için yukarıya tekrar çıktığımda terasa girdiğimde ya dedim hadi Göknur yatmadan önce şu e, Saks şeyin menekşelerin de saksılarını değiştir dedim. Gece on birden sonraydı, yani gece on birden sonraydı, yukarıya yatmaya diye çıkmıştım ben. Tabii hemen aldım menekşelerimin saksılarını böyle değiştirdim. Şöyle topraklarını falan, kökünü hiç bozmadan, toprağını bozmadan e, direkt bu saksının içine yerleştirip kenarlarından toprak döktüm içlerine arkadaşlar. Sonra da bir güzel e, suyun altına tuttum. Lavabodaki benim duş su, su şeyini biliyorsunuz, duş başlığı gibi böyle suyun akışı. O şekilde yani bunlara duş, duş aldırdım diyeyim. Yıkadım bir güzel, yaprakları tozlanmıştı. Yıkadım. Sonra mutfak tezgahında bıraktım. Şöyle sabah da getirdim buraya koydum. Çok güzel oldular. İnşallah saksıları değiştiği için e, bozulmazlar. E, bakalım artık. Bu, bu da böyle e, umudumu kaybetmeye başlamıştım bundan, ölüyor diye. Dedim ki şansımı deneyeceğim. Bunun da saksısını değiştireceğim. İnşallah yeniden canlanır. Şurada bir iki tane yaprağı kurudu. Yandı gitti falan işte. Böyle menekşelerimin yeni saksılarıyla buluştular çok şükür ve yer olarak da burayı ayarladım onlara. Burada hemen berjerimin yanında. Güzel oldu. Bence çok güzel oldu böyle rengarenk. Ee, bu menekşelerden çoğaltacağım inşallah. Hatta ben e, galiba bundandı. Toprağını değiştirirken yanlışlıkla kırıldı bir tane yaprak. Kırılınca onu hemen e, bir saksıya ektim, bakalım tutarsa. Tutmazsa da e, bunlardan çoğaltma yapacağım. Ben çok seviyorum menekşeyi. Bir de böyle rengarenk saksılarda olunca gözüm gönlüm açılıyor valla. Bir diğer e, çiçeğim, şunu da ektim. Bunu da A V M'nin bahçesinden koparmıştım. <laughs> Şöyle e, şu saksılar, şöyle kahverengi saksılar almıştım. Bunu da buna ektim. Bu da böyle salon bitkisi zaten bu. En son son olarak size şunu şurayı göstereyim, şu köşeyi. Bu köşeyi de böyle zaten bunları daha önce göstermiştim de şunu dün şunu da ektim. Dün akşam yatmadan önce, düşünün yani, yatmaya diye yukarıya çıkıyorum, çiçek ekiyorum. Bunları yani bunlar böyle suda ıslı bekliyordu. Köklenmişti hatta suda on beş günden beri suda ıslı bekliyordu. Ee, köklenmişlerdi. Bunu da buna ektim. Böyle. Bu köşeyi de böyle zaten burası çiçek köşem benim. Ali Bey. Herkese merhaba tekrardan. Yeni çiçek köşem hakkında, menekşelerim hakkındaki fikirlerinizi alalım.
Bakın şimdi ne diyecek?
Benim, benim, benim ilgi alanıma girmiyor biraz fazla.
Hiç güzel olmamış.
Ben de geldim.
Senin ilgi alanına girmiyor mu?
Hı hı.
O menekşeleri kim alıp getirdi bana? Ha?
Kim aldı dedi.
Geldim.
Kimin ilgi alanına giriyor acaba?
Menekşeleri ben aldım.
Sen ben geldim.
Almak ayrı bir şey.
Almak ayrı bir şey.
Anneciğim, anneciğim ben geldim.
Ha. Hoş geldin.
<laughs> Anneciğim, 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 anneciğim.
Almak ayrı bir şey ama işte böyle şeyde olunca olmuyor işte.
Bakın böyle söylediğine bakmayın.
Yanı başımda, yanı başımda olunca olmuyor.
Anneciğim.
Niye menekşe dışarıda yetişmiyor ama içeride yetişen bir bitki.
Ver, ver.
Yani şimdi sen de Ali Bey.
Cüzdanımı nerede lan?
Cüzdanı niye getirdi o?
Baksana ne yapmış yani kendine.
Anneciğim, ya anneciğim bir şey Buyurdu.
Yakup'a bakın.
Ne bozuldu?
Neyi bozuldu? Kutu. Ha?
Anneciğim. Ya anne.
Heh.
Bak ben sana bir tane çay pasta getireceğim.
Bak bak numara yapıyor gene.
Tık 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 yapacağız, sen de yapacaksın, yiyeceksin bu kadar.
Ha. Tamam.
Tık tık tık.
Bozuldu.
Kim o?
Ben.
Aa, ne getirdi?
Çay ve pasta.
Ay vallahi bir şöyle kahve olsa, çay pasta neyse alayım yiyeyim de kızım nam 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 yedim.
Pasta. Bir de pembe.
Şöyle bir kahve yapan olsa ne iyi olurdu.
Gerçek kahve mi?
Evet, gerçek kahve.
Aylin yapar ya.
Gerçek Türk kahvesi.
Ah, kapısı.
Aylin yapar Aylin.
Ah.
Aa, kahve diyor, Yakup getirdi. <laughs> Kahveymiş.
Kapalı.
Ay oğlum da getirmiş, içmezsem olur mu?
Ya ben de içecek.
Hmm, çok güzel olmuş.
Ben de içecektim.
Ellerine sağlık. Yakup, ellerine sağlık.
Ben de içecektim. Bitti.
Hani afiyet olsun demiyorsun.
Bitti.
Ellerine sağlık.
Doydum de öyle.
Bye bye.
Bay bay.
Doydum de doydum.
Bye bye.
Elhamdülillah.
Cay cay.
Çay çay.
Elhamdülillah de.
<laughs> Çay çay.
Ver ver bana cay cay.
Kahve içelim mi?
Çöp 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 çöp.
Ali Bey?
Hı.
Kahve içelim mi?
Bitti. Anne.
Sütlü olsun.
Ay sütlü mü?
Sütlü kahve.
Sütlü kahve. O zaman çay bardağında yapmam lazım.
Cay cay.
Evet, o bir zahmet yani.
Öyle mi olsun?
Evet.
Cay cay. Anneciğim.
Sütlü kahve olsun.
Hmm.
Baba ya.
Dur ne?
Şu anda sanki şu anda sanki hareket ediyor ya.
Ne hareket ediyor? Çek aç bakayım ağzını.
Dişin mi?
Aç bakayım ağzını. Ne hareket eden ne orada? Dilinin bir şeyi var işte o takılmıştır oraya, o ondandır.
Görüşürüz. Bay bay. İşi. Elime değmiyor.
Ne işi? Ne diyorsun sen ya?
Elime değmez işte. Diller yapar.
Bay bay.
Neyse.
Böyle yapmalı işte.
Ben Türk kahvesi diyordum. Ali Bey sütlü kahve diyor. Neyse sütlü kahve içelim bugün.
Bay bay.
Ne yapıyorsun? Ne? Mutfağa geldik. Evet, kamerayı şöyle yerleştireyim. Ve şöyle mi? Şöyle yerleştirelim. Ailenin tokası yerlerde geziyor. Ali Bey sütlü kahve dedi. O zaman bir değişiklik olsun. Bugün sütlü kahve içelim. Hep Türk kahvesi, Türk kahvesi. Bugün de Türk kahvesinin sütlü olanını içelim. Heh. Şöyle sütümüzü aldık. İki çay bardağı kadar koyayım. Tamam, herhalde olur. Bu kadar.
Daha geçen e, şimdi e, şeye Migros'a sürekli şey geliyor. E, ay kahvesini koymadım. <laughs> Kahvesini koymadım. Bekliyorum. Şey sürekli çiçek geliyor şeye Migros'a. Migros'a her gittiğinde bir tane bir tane daha atayım. Migros'a her gittiğinde yeni çiçek gelmişse bir bakıyorum Ali'den mesaj geliyor WhatsApp'tan. Ee, çiçek resimleri. Göknur bak yeni çiçekler gelmiş, alayım mı sana? <laughs> Şimdi ben de bazen mahsus kızdırmak için kendisini çiçeklerim nasıl olmuş falan fistan diyorum. O da, o da beni kızdırmak için hiç güzel olmamış. Benim ilgi alanım değil. Beğenmedim. Güzel değil falan fistan. Halbuki aldığı yani e, benim marketten aldığım çiçeklerin hemen hemen hepsini ya kendisi alıp getirmiştir bana, bak Göknur yeni çiçek gelmiş deyip alıp getirmiştir, ya da birlikte markete gittiğimizde ben çiçek alırım yok alma demez bana. Yani şimdi ben sorduğum zaman yok ilgi alanım değil, beğenmedim falan fistan. Ve sırf beni kızdırmak için yapıyor. Sırf beni sinirlendirmek için yani. Beni sinirlendirmeye çalışıyor da. Şimdi iyice karıştırayım. Evet. Öyle işte. Sırf beni sinirlendirmek için ben benle zıtlaşıyor. Sizler ne yapıyorsunuz hanımlar? Vallahi biz bugün ne yaptık biliyor musunuz? Biz bugün, bugün günlerden salı. Evet, bugün günlerden salı. Aslında ben bugün misafir bekliyordum. <laughs> Misafir yarın ertelendi. Yarın gelecek misafirim. Onların daha önemli işleri falan çıkmış. Hastane işleri falan olmuş galiba. Yarın ertelendi. Misafirim yarın gelecek inşallah. Ee, bugün ne yaptık? Kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra terasta oturduk Ali ile. Artık yeni yerimiz teras. <laughs> Terasa çıkıyoruz. Vallahi manzara güzel diye. Ee, bir de çocuklar aşağıda oyun oynuyorlar. Yukarısı teras sessiz sakin oluyor. Çıkıyoruz yukarıya. Ya çayımızı alıyoruz ya kahvemizi alıyoruz. İyi alıştık vallahi terasa biz bu aralar. Terasta oturduk Ali ile, çay içtik biraz. İşte vakit geçirdik orada. Sonra ben gene böyle çiçek, bitki, böcek uğraştım onlarla. Vallahi gün içerisinde onlarla uğraşıyorum. Seviyorum bu işi.
Keşke bu işi meslek edinebilsem kendime. Yani böyle bir e, çiçekçi dükkanı falan açabilsem. Ne bileyim, çok isterdim gerçekten. İmkanım olursa bir gün yaparım bunu. E, çiçek serası, böyle çiçek yetiştirip alım satım. Yani bu işten kazanç da elde edebilirsiniz. Niye olmasın ki? Sonuçta rızk meselesi yani. Bu arada bardaklarımı hazırlayayım. Şöyle hepsini koyayım. Ve ve ve. Vallahi şey de kalmamış. Bardakların hepsi makinede. Bardak da kalmamış. O zaman ne yapıyoruz? Şunlara koyalım bakayım. Şunların içine koyalım. Yani hatta demin e, şey yapıyorum. Face'e bakıyordum. Face'te e, Face'te birkaç tane çiçek gruplarına üyeyim ben. E, orada şimdi bahar da geldi ya, tabii herkesin çiçekleri açtı. Hep böyle çiçek resimleri atıyorlar gruplara. Baktım şey gördüm, e, bu parklara falan, yollara, parklara e, ekilen menekşeler var. E, bu o başka çeşit menekşe, yani dışarıda yetişen, bahçe ortamında yetişen menekşe. Bu benim yetiştirdiklerim ev ortamında. Bunlar dışarıda yetişmez mesela. Benim bundan yaklaşık sekiz dokuz sene önce falan, on sene önce diyeyim ya, hemen hemen on sene önce falan e, yine Ali bana böyle beş altı saksı birden menekşe almıştı. Çok güzel de yetiştiriyordum, büyütüyordum evin içinde onları. Sonra birisi bana dedi ki güneşe koy, bunlar güneş istiyor, güneşe ihtiyacı var bunlar dedi ki menekşelerim güneş alan bir yerde duruyordu. Yani böyle pencerenin önündeydi. Gayet güzel e, güneş alıyordu.
Bir şey soracağım.
Ha kızım.
Şey, ben sizi, siz ondan yiyecek misiniz?
Yok şimdi yemeyeceğiz. Sonra o bugünlük bitti kızım. Yok artık. Sonra ben o kişiye uydum. O menekşeleri, yerinde duran menekşeyi aldım, balkona koydum. iki üç saat sonra benim o öbür evdeki balkonum çok güneş alan bir balkon orası. iki üç saat sonra balkona çıktım, bir baktım. Bütün menekşelerimin yaprakları ölmüş. Yani sanki onun üzerine böyle sıcak su dökülmüş gibi menekşeler böyle pörsümüş. Ay bir canım sıkıldı, bir canım sıkıldı. <gasps> Aldım hemen içeriye geçirdim. Ama yok yani gitti. Sıcak kavurucu güneşin altında iki üç saat bekledi güne, e, menekşeler. İşte uymayacaksın, bildiğinden şaşmayacaksın vallahi. Başkasına uymayacaksın. Yani o yönden o zaman böyle ya o bana ders oldu. Bir daha dedim başkasına uymayacağım. Kendi aklını kullan Göknur. Vallahi öyle e, gitti o zaman beş altı saksı menekşe gitti. Hatta çoğaltıyordum da. Çok canım sıkılmıştı. Ama şimdi öğrendim. Ee, hem başkasının aklına uymamayı öğrendim. <laughs> Hem de e, yetiştirmeyi öğrendim. Ay bu eşarp da bugün niye şey olduysa durmuyor. Kaynamak üzere kahvemde.
Evet. Kahvem kaynamak üzere arkadaşlar. Kahvemizi alayım, geçeyim içeriye.
Ne oldu?
Nasıl olmuş?
Biraz sütü eksik olmuş.
Sütüm eksik. <laughs> O sade sütle yapılıyor zaten.
Evet.
Ha annem. Ha.
O zaman kahvesi eksik.
Kahvesi mi eksik? Sevgisi eksik, sevgisi. Sen böyle hiçbir şeyi beğenmediğin için
Ne?
ne oynuyorsun?
Ne? Ne o? Evet. Kimin o henen?
Demek demek e, sütü eksik diyorsun. Sen sade sütle yapılıyor diyorum. Ka- neyi kahvesi eksik diyorsun.
Eksik yani.
Baba.
Bir şeyler eksik.
Bir şeyler eksik.
Yani. Evet değil mi oğlum? Bir şeyler eksik değil mi?
Sana misler gibi sütlü kahve istedin, sütlü kahve yaptım ya.
He?
Bir kere bir kere de eline sağlık de.
Yakup. E, Yakup eksik değil mi? Bak Yakup da eksik dedi.
Sen ne diyorsun? Ha?
He?
Söyle bakayım bana, bir de ben duyayım.
Yakup güzel olmuş mu?
Açılmıyor bu.
Güzel olmuş mu? Güzel.
Bunlar ne yapmış sana söyleyeyim mi? Aytuğ'un ayağına baktım. Ee, önce Yakup'un ayağına baktım. Yakup'un ayağında çorap yok. Yakup çorapların nerede dedim. Aradım aradım bulamadım. Bir baktım Aytuğ giymiş. <laughs> Sonra bir baktım Aytuğ'un çoraplarını da Yakup giymiş. <laughs> Bak şu an Yakup'un ayağındakiler Aytuğ'un çorapları. Gül gül öldüm.
<laughs>
Yani çorap giymişler ama bir de farkında değiller. Aytuğ'a diyorum ki Aytuğ sen kimin çorabını giydin? Bakıyor benim çorabım diyor. Oğlum o senin çorabın değil, Yakup'un çorabı diyor. <laughs> Yok diyor, bu benimdi diyor.
Yakaladı yakaladı.
Ay.
Küttüm.
Cini yerim ben ya. Gene kahvemi beğenmedi hanımlar. İlla bir kusur buluyor bu adam ya. İlla her şeyde bir kusur buluyor.
Anneciğim.
Hayır yani bu kadar kötü de yapmıyorum ama. Ha ha.
Evet çok güzel.
Yani illa bir kusur buluyor. İlla bir şey.
Köpüğü yok.
Köp Sütlü kahvede köpük olmaz ki.
Yani eksik işte bir şeyler.
Ha annem ney ney.
Oo.
<laughs> Tamam çok güzel.
Bence çok güzel olmuş. Uzun zamandan beri şey içmiyordum. Sütlü kahve içmiyordum.
Yakup.
Hep böyle normal Türk kahvesi içiyorduk. Sütlü kahve güzel oldu da adam beğenmiyor, beğendiremiyorum.
Yakup abilere de ki süren doldu de git abilere. Abilere söyle süren doldu de.
Ali Bey.
<coughs> Bak genzime kaç.
Dedikodunu yapıyorum bak, arkadaşlarımla, takipçilerimle seni çekiştiriyorum.
<coughs> Bak genzime kaçtı.
Ama sana hiç laf söyletmiyorlar ha.
Bip bip.
Hiç hiç hiç.
Seyretmezler tabii. Benim gibi kocayı bulmuşlar.
Bip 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 bip.
Bulmuş da buluyor yani. Ondan sonra bir kahveme bile iki dereden su getirerek yapıyor.
Ne getirelim?
İki dereden su getirerek yapıyorsun.
Allah bin dereden o.
Bin lira olsun o zaman.
<laughs> Bir lafı da doğru söyle ya. Ne diyelim? Yani sen de bir kere benim yaptığım bir şeyi beğen yani.
Ne?
Eline sağlık hanım de yani. Çok güzel olmuş de bir şey de.
Fincan güzel. Fincan güzel olmuş.
Fincanı da ben ne yapayım? Fincanı demiyorum ben, içindekini diyor.
Tepsi de güzel olmuş.
<laughs> Demez demez.
Yani bardakları güzel koymuşsun.
Demez. Hayatta demez. Bir eline sağlık dedirttiremiyorum. Benle inatlaşıyor, zıtlaşıyor. Bir eline sağlık dedirttiremiyorum.
Kuş mu uçuyor da? Çimen mi geldi?
Hmm.
Çimen mi geldi?
He.
Yok.
Yok mu çimen? Sanki çimen geldi gibi ya.
<laughs>
Yok. Gerçi.
Hmm.
May.
Kafesinde git bak bakayım kafesinde bir.
Sen ne yapıyorsun orada?
Bak bakayım kafesine.
Hadi bak ben kapanış yapacağım. Gel arkadaşlara görüşürüz.
Da ma.
Bay bay de. Gel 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 söyle gel.
Ma.
Kuş çimenin yanına gitti.
Çimene bak da gel hadi çabuk. Çabuk bak. Ama böyle yap böyle böyle. Yakup. Yakup böyle yap böyle. Bana bak böyle yapabilir misin?
Hayır.
O zaman böyle yap.
Hayır. Baba.
He.
Hadi bir arkadaşlar de bay bay de.
Bay bay de.
Aa.
Küserim.
Benim.
Tamam senin.
Aa.
Görüşürüz de bakayım.
Hayır. Hayır.
Görüşürüz de.
Hayır. Baba.
Desene.
Uyudum.
Bak bak arkadaşlar sana küsüyorlar. Diyorlar ki Yakup artık bizimle konuşmuyor diyorlar.
Parça.
Numaracı.
Parça.
Aa tekeri çıktı, gel takalım onu ver.
Benim ablam da geldi bir ara şey, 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 kırmaya çalıştı.
Hadi ben bunu takana kadar sen arkadaşlara görüşürüz de.
Tak.
Takacağım. Söyle bakayım.
Şişir.
Like atın de.
Tak.
Ağlamasın, tamam tamam.
Like de.
Like.
Öpücük at.
Kutu.
Kuydu. Sen bana bak, sen ya Aytu abinin çoraplarını mı giydin?
Kutu.
Sen Aytu abinin çoraplarını mı giydin ha?
Kutu.
Yerim o ayakları ben.
Dede.
Hı?
Kutu.
<laughs> Şey, Ali geçen dünkü dünkü videoda bir tane takipçimiz var ya, e, Aynur Işkın, Aynur Hanım.
Nerede? Kutu.
Hmm.
Sürekli e, yorum yapıyor sağ olsun. Yakup'un elleri için poğaça gibi demiş. <laughs>
Nerede?
Ben yiyorum, merak etme sen.
Poğaça gibi demiş. Yakup'un elleri poğaça gibi demiş. Ben her gün bu ellerden ısırıyorum, yiyorum. Aynur teyzesi. Her gün yiyorum bu bu poğaçalardan yiyorum ben her gün.
Uyudum.
Kaç! Yakalayacağım, yakalayacağım. Kaç! Yakalayacağım.
Akanda.
Saklanıyor mu? <laughs> Oraya saklandı. Ben seni bulurum. Ben seni buldum. <laughs> Kapının arkasına saklanıyor.
Akanda. Bu.
Hadi. Hadi görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ay uyudu.
Hoşça kalın.
Uyu, uyudu.